Erlik Han, karanlığın ve kötülüğün hükümdarı. Erlik başlangıçta yaratıcı tanrı Kayrahan'ın oğluydu ve iyilik tanrısı Ülgen'in kardeşiydi. Ancak hırsı ve otorite isteği onu yeraltı dünyasının ve kötülüğün efendisi yaptı. O, kudretli kökenleriyle tanınan, tanrıların bile çekindiği bir varlıktı. Mitlerin başlangıcından bu yana Erlik Han karanlığın ve ihtirasın sembolü olarak bilinir. Erlik Han yeraltı dünyasının en alt katında demirden yapılmış sarayında gümüş bir tahtta oturur. Bu taht, hükmettiği sessizliğin ve karanlığın sembolüdür. Ölülerin ruhlarını yönetir ve ölümden sonraki yaşamın yargılayıcısı olarak herkesin kaçınılmaz sonunu belirleyen bir güçtür. Onun krallığı, sessizliğin ve umutsuzluğun derinliklerinde yankılanır. Erlik, yalnızca ölülerin efendisi değil, aynı zamanda kötülüğün simgesidir. Kara sakalı dizlerine kadar uzanır, gözleri ve kaşları siyah ve derindir. Tridenti andıran boynuzları ağaç köklerine benzer. Güçlü, karmaşık ve doğanın en derin korkularını yansıtan şekildedir. Onun karanlık atı ya da boğası, yeraltı dünyasının gölgelerinde dolaşır ve Erlik'in iradesini taşır. Erlik'in sembolleri, karanlık güçlerin ve yeraltı dünyasının temsilleridir. Kara oğlanlar adıyla bilinen oğulları ve kara kızlar adıyla anılan kızları dünyaya hastalık ve felaketler yayar. Bunlar Erlik'in emirleriyle hareket eder ve onun yeryüzündeki etkisini gösterir. Her biri kötülüğün, kaosun ve ölümün sessiz habercisidir. Erlik insanlara hem korku hem de saygı ilham eder. Onun gücünden korunmak ve ölümden sonraki yaşamın güvencesini sağlamak isteyen insanlar ona adaklar sunar ve ondan merhamet dilerler. O, ölümün soğuk gerçekliğiyle yüzleşmenin sembolüdür. İnsanın karşı koyamadığı derin bir gerçektir. İnsanın yaşamın sınırlarını anladığı noktada Erlik Han'ın gölgesi hissedilir. Erlik Han, Türk mitolojisinde sadece bir yeraltı tanrısı değil, iyilik ve kötülüğün dengesini simgeleyen önemli bir figürdür. Onun varlığı, evrendeki zıtlıkların dengesini ve karanlık güçlerin kaçınılmazlığını anlatır. İyi ve kötü, ışık ve karanlık, yaşam ve ölüm. Erlik bu unsurların kesişim noktasında durur. İnsanlığa doğanın iki yüzünü hatırlatır. Erlik Han, Türk mitolojisinin en korkutucu ve etkileyici figürlerinden biridir. Onun hikayesi, ölümün ve kötülüğün karşısında insanın mücadelesini simgeler. Peki senin favori mitolojik figürün kim?